Bir seçim kampanyasının iktidar tarafından bu kadar kirli, kötü, bu kadar yalana dayalı bir kampanya olduğunu hiç düşünmedik. Bana söyler misiniz, vicdanı olan tüm vatandaşlarıma soruyorum. Ya nasıl olur da beni Kandil'de, ben gideceğim de ortak video düzenleyeceğiz? Hayatımın bütün evresinde teröre karşı çıkan birisi için bu kadar ahlaksız, bu kadar düzeysiz bir şey nasıl yapılabilir? Sahte video üreten kişiye ne denir? Sahtekar denir. Devletin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan bir kişi nasıl sahtekarlık yapabilir? İnsanda biraz ahlak olur. Bunlarda Allah'a inanç da yok. Kandil'in anahtarı senin cebinde. Kandil'in anahtarı senin cebinde, beni neden suçluyorsun? Bir montajı nasıl gösterirsin? Bir insanda ahlak erdem olmaz mı? Sen buna nasıl izin verirsin? Bir cumhurbaşkanı montaj yapamaz, montaja sığınamaz. Teröristlerin yaptığı açıklama benim işime mi yarar, sarayın işine mi, onları saray konuşturuyor. Gidip görüştüklerini bilmiyor muyum? İmamoğlu'ndan Erdoğan'a montaj tepkisi. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitinglerde yayınlattığı ve Kılıçdaroğlu'nu hedef alan montajlı videolara tepki gösterdi. İmamoğlu, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu kadar utanılacak bir anı hiçbir devlet insanı bu ülkeye yaşatmamıştır, dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye, İ B B, Başkanı Ekrem İmamoğlu, Başakşehir Altınşehir Mahallesi Güvercintepe Meydanı'nda halkla buluştu.